Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en son şey yapmıştık. on tane şeyim gitmişti. Fre, fre. Bence freden yapak bu sefer. Paramız gitmiyor, şey de olmuyor. Neyse. Az kalsın yanlışa gidiyordum. Ben hala şu haritayı çok özlüyorum. Adamlar gidip beş yüzlük alıyorlar. Benim aldığıma bak, free free. Aa, on tane daha veriyormuş. elli sekiz dakika sonra benim. Arkadaşlar bu arada bu videolarda sesim gelmeyebilir. Ama sonraki gelecek videolarda on dört on beş video atarım. Sonra da e, işte sesim çünkü e, sesim şey yapmaya. Adamların koskoca şeyleri var, benim freli. Ben de gidip alacağım yani, bana ne, bana ne. Ay kaçırdık. Neyse. Aa, YouTuber'ım. Oturalım. Tamam, ben YouTuber'ım. Arkadaşlar bu arada e, siz Minecraft videosu isteyebilirsiniz. Like ve abone gelmemiş. Like atmamışsınız. Ben de onun sonuncu bölümünü yaptım. Yani bitirdim. Minecraft çekmeyeceğim. Yalnız bu videoya güzel bir tane like seviyesi eğer gelirse çekmeye devam ederim. Tamam, anladım ben. Shrek, ben senin kafana çıkıp zıplayacağım ya. Ne haber? Sen. Raca raca raca. Donatları. Donat. Ben aldım. Koş. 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 Koş koş. Koş. Şarkı da güzelmiş. Baksanıza kafamı sallıyor.
Arkadaşlar hile buldum, donat çıkacak bakın şimdi. Çıktı. Aha, alıyorum. Alamıyorum. Ha, aldım. Gördüğünüz gibi donat hilesi. Gerek yok. Hemencik şuradan camlı olanımızı seçelim. Arkadaşlar bu arada şu üstteki şarkı şeyleri var ya, onlar ne işe yarıyor biliyor musunuz? Bunlar böyle şarkılar. Aa, kafamı karıştırdı. Bu ne? Hayır. Kendim, kendimi düşürdüm. Birisine bakarak şey yapacağım. Kendim gideceğim. Bakalım. Yok, neyse. üç, iki, bir baktım. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Nerede olduğum. Bu arada hiçbir fikrim yok. Bakayım mı? Yeah, kazanmışım. Değil mi? Değil mi? Bir dakika. Eğer arkadaşlar bir dakika bunu geçeceğim. Bana şey yeşilli böyle bir şey çıkarsa e, mer, e, kazanmamışım. Ama çıkmazsa e, kazanmışım. Kazanmamışım. Ben birinciyim. Git tavuk. Zaten sen gıcıkın. Nasıl bir şeysen. Evet, ben de dünkü videomda Bay Troll'ü olarak bitirmiştim. O zaman Bay Troll'ü trolleyelim. Nedense içimden böyle bir his geldi. Çünkü trollenmek isteyenler trollenir. Neyse. Saçma. Aa, bak burada da oyun varmış. Bu ne lan? Ha? Mm-mm. Mm-mm. Bu, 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 bu. Hayır, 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 hayır. Bu, bu. White Troll sana kal. White Troll.
Ya, hiç oynayamayacağım o videoyu. Aa, beş yüz geri gelmiş. Ama ya ben neden hep oyundan çıktıktan sonra falan öyle gidiyor ki neyse. Bunda zaten bitiş çizgisinin yerini arkadaşlar ezberledim ben bu arada. Buranın bitiş çizgisinin yerini. Bak sen kestirmeden gidecektim de o da gitti. Aha, ben daha da kestirmeden gittim. Hı hı, ne oldu? Hayır. O beni geçti mi lan? Neyse kestirmeden gidelim. Hadi. Ah, oldu. Oldu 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 oldu. Kestirme değilmiş. Geçiyormuş. Geçme. Geçti la, geçti geçti geçti. Vallahi geçmiş. Neyse ben de geçeyim. Hop tamam. Şimdi bize para da verse. Hı, duruyorum. Ha ha. Beni o tarafa doğru itekliyor. Burada duruyorum. Ha ha. Arkadaşlar bu iteklemiyormuş, yalanmış. Bakın. İtekliyor muymuş, iteklemiyor mu? Hı? Ee, bizim koltuk nerede? Bizim koltuk yok. Aha, ben o koltuğu kaç T L'ye almıştım. Şuna bak ya, şuna bak. Hmm. Mecburuz arkadaşlar. Keşke tavukçuk da olsaydı benim yanımda. Tavuk diyorum. Ördekçik. Aa, tamam. Kasıyor. Ben belki o şeyin parasını çıkartırım. Ee, ördek, ördek, vrak, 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 vrak. Tek yapmam.
Gereken beklemek diyecektim de. O nasıl beklemekti ya? Geliyormuş. Neyse. Hadi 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 hadi. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol Donat, çabuk. Çabuk Donat. Seni döveceğim Donat. Çıktı mı yok? Ama ben gidiyorum arkadaş. Çıkmazsa çıkmasın bana. Anam Donat mavi. Zaten en sevdiğim mavi renk. Hmm, hmm, hmm. Selamünaleyküm. Dıp dırıp dırım. Dım dırım dırıdım. Dıp dırım dırıdım. Dım dırım dırıdım. Hadi bay bay. <laughs> Kandırdık ya. Ve ördekçiğimizin parası çıktı. Ay Huggy Wuggy çok korktum. Ben ördekçiğimi alıp geliyorum. Arkadaşlar sonraki bölümü biz bunu istiyorsanız, eğlenceli buluyorsanız yorumlara yazın. Ben sevdim. Güzel bence. Aha, hayır ya. Hayır ya, istemiyorum ya. Bana ne? Ben bu turu istemiyorum. Ama ördekçim güzel, şanslı. Şanslı. O benim en uğurlu. Benim en şanslı. Oha, hiç buraya kadar gelmedim ben. Ciddi anlamda. Gelmemiştim ama düştüm de ya. Düştüm de. Arkadaşlar bu arada sesim nasıl gelecek onun denemesini yapak mı? Arkadaşlar hemencik yapıp geliyorum. Arkadaşlar hazırladım. Hazır mısınız?
Aa, bakın böyle gelecek. Arkadaşlar
Bir de
yankı özellik var. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.